İran'dan çıkartıldığı, İran'dan sonra hangi ülkelere gittiği ve Fransa'da ne kadar kaldığı ile ilgili kamuoyunda çok farklı bilgiler var. İsterseniz bunu kaynağından değerlendirdiğimizde baktığımız zaman Ruhullah Hümeyni'nin İran'la bir kan bağı olmayan dedesi Hicaz'dır.
Enteresan.
Evet, ve Keşmir'e gider.
Evet.
Oradan medreselerde talebe yetiştirir. Hümeyni'nin babası ise Keşmir'den İran'a gelip İsfahan civarında Hümeyni kasabasına yerleşir. Ve bu aile Hümeyni diye anılır. Ve orada 1900 yıllarda bir oğul olur. Yani Ayetullah Hümeyni, Ruhullah adı verilir. Ve ulema sınıfına dahil olur ve Tahran'a 130 kilometre mesafede bugün dini şehir olarak da görünen Kum şehrine yerleşirler. Ve orada tabii 40 yıl aşkın bir süre bu aile ders okutur. Ve aynı zamanda da Ayetullah Hümeyni Ayetullah unvanını kazanır.